Soundwave. Ne yazık ki Efendimiz yıldızlara gittiğinde bir parça uzay hastalığı kapmış. Bence Lord Megatron döndüğünden beri pek sağlıklı düşünemiyor. Küresel gözlemi arttırın.
Eğilmeyi bırak ve isteklerimi bekle.
Ben sağır değilim. Ama eğer Optimus Prime yaşıyorsa eminim rakibini ortadan kaldırmamız Lord Megatron'un çıkarına olacaktır.
Eğer Arcee'nin Cliff Jumper'ın üstünde bulduğu kalıntı bozuk bir malzemeyi hayata döndürdüyse, bu maddenin Cliff Jumper'ı canlandırdığını düşünmek de mantıklı olacaktır.
Hmm. Bu hayat sinyalinin beklenmedik bir şekilde devreye girmesini açıklar ama kara enerjon o kadar ender bulunur ki neredeyse hiç rastlanmaz. Acaba dünyada ne işi var?
Buraya getirildi. Megatron tarafından.
Peki amacı nedir?
Bu gezegeni ele geçirmek, çok güçlü bir orduya hükmederek.
<laughs> Şey, Megatron'un birkaç tost makinesi kırması gerekecek. Yani bu dünyada nerede o kadar çok Cybertron hurdası bulacak ki?
Harika bir geziydi.
Tekrar yapsak muhteşemdi. Harika. Üzgünüm. Arka koltukta unutmuş olmalıyım.
Otobotlar hazırlanın.
Çıkıyor muyuz?
Burada kalın. Ratchet, sen benimle gel. Arcee, bir süreliğine dışarıda iletişim menzilinin dışında olacağız. Yani komuta sende.
Dostum, en büyük sensin. Patron sen olmalısın.
Ah, beni hiç seçmez.
Optimus, affedersin ama koruma olmakla bebek bakıcısı olmak arasında fark vardır.
Aa.
Ayrıca Ratchet çatışmadan beri hiç araziye çıkmadı.
Pistonlarım paslı olabilir ama kulaklarım eskisi gibi duyuyor.
Şu anda sadece keşif yapacağız.
O zaman neden sesinde bir tuhaflık var?
Arcee, son yirmi dört saatte çok şey değişti ve hepimizin uyum sağlaması gerek. Ratchet, sen geçidi aç.
Tamam şef. Evet, e, etkinlik listesinde ne var?
Devriyeye çıkıyorum.
Ama Optimus kalın dedi.
Komuta sende olunca kararları verirsin. Bir benimle gel. Bulkhead, komuta sende.
Evet. Etkinlik listesinde ne var?
Bu nasıl? Grup çalışması.
Ama biz grup değiliz.
Asosyallik yapma. Hadi Rev, bir şey çalar mısın?
Aa, klavye.
Dizüstü bilgisayar güzel Jack.
Ben bazen mızıkayla bir şeyler çalarım.
Ben duygusal müzik çalmam. Üstüne biraz boya sür ve çevrede sıçrayıp dur.
Aa, aa,
Bulkhead, vurmalılar. Etkili mekanik bir ses istiyorum.